Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bununla beraber bize kavuşmayı ummayanlar, bize ya melekler indirilmeliydi ya da Rabbimizi görmeliydik dediler. Andolsun ki doğrusu nefislerinde kendilerini büyük gördüler ve büyük azgınlık ettiler. Melekleri görecekleri gün, işte o gün günahkarlara hiçbir sevinç haberi yoktur ve yasak yasak diyeceklerdir. Onların yaptıkları her bir iyi işi dikkate alırız. Fakat onu saçılmış zerreler haline getiririz. O gün cennetliklerin kalacakları yer çok iyi, dinlenecekleri yer pek güzeldir. O gün gökyüzü beyaz bulutlar halinde yarılacak ve melekler bölük bölük indirileceklerdir. İşte o gün gerçek hükümranlık çok merhametli olan Allah'ındır. Kafirler için ise o pek çetin bir gündür. O gün zalim kimse ellerini ısıracak, eyvah diyecek, keşke peygamberin yanında bir yol tutsaydım. Eyvah diyecek, keşke falancayı dost edinmeseydim. Çünkü zikir Kur'an bana gelmişken o hakikaten beni ondan saptırdı. Şeytan insanı uçuruma sürükleyip sonra yapayalnız ve yardımcısız bırakmaktadır. Peygamber dedi ki, ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey yerinde tuttular. Resulüm, ve işte biz böyle her peygamber için günahkarlardan bir düşman yapmışızdır. Bununla beraber hidayet verici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Yine o inkar edenler dediler ki, o Kur'an ona hepsi birden indirilseydi ya, biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle parça parça indirdik ve onu tane tane okuduk. Sadakallahu lazim.